Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Allahu ya Mu'in. Tasarruf hakkındır. Hakka gidelim, cemali ba kemali seyredelim. Mevla Celle Celaluhu mutasarrıftır. Ne demek? Bütün işleri o yapıyor. Mutasarrıf. Tasarruf sahibi. Tasarruf eden. Sen bu alttan ısıtmacıya burayı da söyledin mi?
Yok, mihrap yok içinde.
Niye?
Yatılacak diye.
Ne?
Yatılmak için ben söylemedim.
E sabah burası donuyor. Burada çocuklar oturuyor. Burada hoca oturuyor.
Tamam hocam, onu da söylerim.
E söyle tabii, alttan buz gibi bir şey geliyor. Allah Allah, buradaki oturanlar insan da buradaki oturan insan değil mi yani?
Ya hocam şey yatılmak için aslında söyledin ya, o yüzden ben mihrap.
Sadece yatmak için değil ki. Ha, mihrapta yatmayacağız ama sabahları yine o ders veriyoruz ya, mektubat falan okuyoruz.
Tamam inşallah hocam, onu katarız.
Yani aklıma geldi ha, dedim ki bu şimdi söylemez dedim adama. Biz yine buz gibi otururuz. Millet orada sıcaktan uyuyacak, ben burada soğuktan çivi gibi duracağım. İnsan, insan halifedir ne demek? Allah Celle Celaluhu yapacağı işleri üstüne aldığı için Arapça kelimeleri kaldırıyorlar, yerine öyle sözler koyuyorlar ki kediler bile buna güler. Latin harfleriyle okumayı ve yazmayı getirmekle Müslümanlar İslami ilimlerden alıkonuldu. Bitti yani. Zira İslam eserleri hep Arap harfleriyledir. Herkes başının çaresine baksın. Okuyun. İsteyen öğrenmenin yolunu bulur. İsteyen bulur. Efendim. Dikkat edin, bugün bütün şerlerden kurtulunur. Nefsin şerrinden kurtulunmaz. Kendimiz de kabahat yüklenelim. Tarikata iyi çalışmak, Risale-i Kutsi'yi, mektubatı iyi düşünmek, her şeyin fani olduğunu bilmek lazımdır. Mevla, Mevla Celle Celaluhu la ilahe illallah, benden başka ilah yoktur buyuruyor. Sen ise her şeye daim gözüyle bakıyorsun. Mevla Teala'nın varlığını dahi hatırlamıyorsun. Hainliğin çarşısı nerede diye sorulsa cevabı biziz.
Bu kadar büyüklerin eteğine tutunduktan sonra bu bize yakışır mı? Tabii ki yakışmıyor. Ama ben ne yapayım? Estaizu billah. Ve min semeratin nehili vel a'nabi tettehizune minhu sekeren ve rizkan hasene. İnne fî zâlike leâyeten likavmin yâkilûn. Ve min semeratin nehil, hurmanın meyvelerinden daha vel a'nab, üzümlerden de ne yaparsınız? Tettehizune edinirsiniz. Neden? Minhu ondan. Yani o hurmanın ve üzümün meyvelerinden ne yaparsınız? Sekeren, sarhoşluk vericiyi. Daha ne yapıyorsunuz? Ve rizkan hasene, güzel rızıklar, şeker, pekmez, kuru hurma. İnne fî zâlike, işte şunların cümlesinde vardır. Le ayeten, elbette ayet. Ayet delil. Kimler için? Li kavmin yakilun. Akleden kavimler için. Hurma ve üzüm ağaçlarının meyvelerinden de içki ve güzel bir rızık edinirsiniz. Muhakkak ki bunda akıl, aklı olup düşünen kavim için bir alamet var. Peki şarap olmasaydı da sade sirke, pekmez, şeker olsaydı olmaz mıydı? Olurdu. Allah, Allah onu niye var etti? İmtihan için. Mevla Teala Hazretleri isteseydi domuzu da haram etmezdi. Fakat etti niçin? O da imtihan için. Şimdi gavurlar cayır cayır domuz yiyorlar, değil mi? Bana hiç şeyin muhasebesini yapma. İşte domuz etinin şöyle pisliği var, böyle pisliği var. Neyi varsa var. Yiyorlar adamlar, eşek gibi de ayaktalar. Öyle değil mi? Sana ne? Haram denmişse bitmiş yani. İlla bir akla dayandıracak. Lan akla dayandır hadi bana bunu. Domuz etini dayandır akla ya. Yiyor işte adamlar. Cayır cayır yiyorlar. D sekiz dozer gibi kürüyüp önlerine götürüyorlar. Değirmenleri öğütüyor adamların. Hani niye bir şey olmuyor madem öyle? Hocam suretlerinde bir şey yok. Siretlerinde var. Mevzu o değil. Hani sen siret suret bakmıyorsun. Her şeye somut ifadeler, somut şeyler bekliyorsun ya. Akla dayandıracaksın. Ne hadi dayandır bana bunu aklına. Allah haram kıldı de olsun bitsin. Diğer haramlar da böyle. Tesettür. Anlamadım gitti ya. Rakı masasındaki adamın önüne domuz eti koysan, al meze, et, yiyor, ne bu? Bir yandan onu rakıyı içerken bir yandan onu da atıştırıyor. Ya bu domuz etiydi desen takvalık satar, tükürmeye çalışır. Ulan bu da haram, bu da haram. Efendi Hazretlerimizin dediği gibi anam olsun, dili olmasın istiyor bu millet. Onun canının istediği haram olacak. Canının istediğini yiyecek, canının istemediğini kabul etmeyecek.
Niçin? O da imtihan için. Öyleyse Allahu Teala Hazretleri neye yaklaş buyurduysa ona yaklaşmalı, neden kaç buyurduysa ondan kaçmalıdır. Estağfirullah. Ya beni Adem, la yeftinennekumuş şeytanu kema ahrece ebeveykum minel cenneti yanzi'u anhuma libasihuma liyuriyehuma sevatihima. Ey Ademoğlu, ya beni Adem. Ne demek? Ey Ademoğlu, la yeftinennekumuş şeytan. Sakın şeytan sizi fitnelendirmesin. Ne gibi? Kema ahrece ebeveykum minel cenneti. Babanızı cennetten çıkarttı mı? Çıkarttı. Yenzi'u anhuma libasehuma. Elbiselerini soyup aldı mı? Soyup aldı. Bugün soyunan insanı da şeytan aldatmıştır. Elbisesini soyup almıştır. Babalarını nasıl soyduysam diyor cennette, onların diyor evlatlarını da dünyada soyup alacağım diyor. Soğana çevireceğim. Çıplak çıplak dolaştıracağım. Yaptı mı? Mevla da diyor ki sakın ha bu sizi soyup soğana çevirmesin. لِيُرِيَهُمَا سَوْآتِهِمَا. Avret yerlerini göstermek için, utandırmak için bunu yaptı. E şimdi aynısını cennette yaptıydı da dünyada da yaptı. Aha işte soydu milleti. Bu millet demiyor ki ya bak Adem babamız da böyle yaptı. Ayıp yerlerini açtı, utandırdı. E ben niye utanmıyorum? Beni de soyup soğana çevirdi. Allahu Teala Adem babamız ile Havva anamıza bir ağaç hariç diğer bütün meyvelerden yemelerine müsaade etmişti. Bir tanesi yasaktı, bir tanesi. Bizlere de koyun, inek, deve, keçi, tavuk, kuş eti, hayvanların etlerini besmele ile kesilince yememizi helal kıldı. Domuz etini yemememiz için haram oldu. Meyve suyu, ayran, süt, şerbet içmemiz helal. Şarap içilmesi de haram kılındı. Kokusu bile iğrenç. Ama insan gider pisliği sever. Çünkü şeytan süslüyor. Fezzeyne lehmuş şeytanu su'a malihim, değil mi? Eğer Allah kerimdir diyerek haram edilenlere yaklaşmaya kalkarsak olmaz. Milletin içinde insanı kandıranlar çok olur. Dini meseleler seyrediliyor ve dinleniliyor diye televizyona bakılır derler. Dini meseleler dinliyoruz diye televizyona bakılır derler. Eğer bu fakir sizleri uyarmasa hepiniz ona yönelir. Bu kıymetli şeriat ilimlerini tahsil etmeyi bırakırdınız. Televizyon faydalı olsaydı Allah onu Peygamber Efendimiz için icat ederdi. Ona ne verdi? Kur'an-ı Kerim'i verdi. Estaizu billah, elif lam ra hurufu mukatta. Kitabun, bu kitap, enzelnahu ileyke. Bu kitabı sana indirdik Habibim. Yani onun zımmında bize. Allah bu kitabı sana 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 herkese indirdi. Niye bunu indirdi?
Lituhricen nas, insanları çıkarasınız diye. Nereden? Mine zulümat, karanlıktan çıkartacaksınız. Nereye? İlen nur. İnsanları karanlıktan nura çıkartacaksınız. Bunu neyle yapacaksınız? Biizni rabbihim. Allah'ın izniyle ila sıratıl azizil hamid. O ziyadesiyle hamd edilen Mevla Teala Hazretlerinin yoluna. Burası ne? Ehl-i sünnet yolu değil mi? Gerisi var ya, buraya girmez. Adam şimdi kendisi çıkacak da milleti çıkartacak. Televizyona ben bakmıyorum. Ben bakıyor muyum? Bakmıyorum. Devamlı vaaz dinleyen bir Müslüman rüyasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmüş. Resulullah Efendimiz rüyasında görmüş, beraberinde çok az hoca varmış. Yanındaki arkadaşına neden hocalar bu kadar az diye sormuş. O da cemaat içerisinde bulunan efendi babamı göstermiş ve ona sor demiş. Sorduğunda efendi babam Kuddise Sirruhu Hazretleri gencin sualine şöyle cevap vermiş. Hocaların çoğu evine televizyon aldı da ondan demiş. Resulullah Efendimizin yanında yoklar demiş. İnsanı kandırır abi bir şey. Kandırıyor da. Demek ki televizyon alan hoca Resulullah'ın yanında bulunamıyor. Mevla Teala dersimizin ayeti kerimesinde hurma ve üzüm ağaçlarının meyvelerinden de içki ve güzel bir rızık edinirsiniz. Muhakkak ki bunda akıl, aklı olup düşünen bir topluluk için bir alamet var buyurarak bizleri tefekküre davet buyurmuş idi. Değirmen harkından tonlarca su geçer anlamaz. Anlar mı o değirmen? Aklı fikri yok değil mi değirmenin? İşte insan da boğazından geçenleri düşünmezse değirmen harkı gibidir dedi. Elhamdülillah sizler anlıyorsunuz. Size bir şey söyleyeyim mi? Bilmiyorum bu sizde var mı? Bu yemek yerken insan utanıyor ya. En azından ben utanıyorum yani. Hak ettik mi diye. Ya Rabbi sadece anlayışta bırakma, anladığımız gibi amel etmek ve bu ameli de senin rızan için yapmayı nasip et. Amin.
Amin.
Cennete girmek Cenab-ı Hakk'ın fazlı keremiyledir. Cennete neyle giriliyor? Neyle giriliyor Miraç? Söyle. Sen söyle.
Cenab-ı Hakk'ın fazlıyla.
He, bunların çoğu dinlemiyor ha.
Yani cennete biz kendi kazancımızla girmiyoruz ha. Mevla'nın rızasıyla giriyoruz. Peki Mevla'nın bu yaptığımız ameller cennete girmek için mi? Yok, Mevla'nın rızasını kazanmak için. Bu fazlı kerem de kimdedir? İman edip salih amel işleyenlerdedir. Gelelim dersimizin ayeti kerimesine. Ve evhâ rabbuke ilen nahli. Allahu Teala Hazretleri Arıya Vahyetti. Neyi? Enittehizi minel cibali buyuta ve mineşşeceri ve mimma ya'rişun. Dağlardan evler edin. O dağların, taşların oyukları içinde. Ve mineşşeceri, ağaçların, değil mi? İçlerinde. Ve mimma ya'rişun, ve insanların kuracakları kovanlardan, çardaklardan da evler edin. Allah böyle vahyetmeseydi bizim o kovanların içerisine arı gelir miydi? Ne işi var? Arı Allah'ın emrinden çıkmıyor. Ayı da çıkmıyor. O da gidiyor onun yerini buluyor, alıyor, geliyor, yiyor. Çıkan bir insan var ya. Vahiy ne demek? İşaret, gizli söz, ilham ve bir şeyi gizli ve süratli bir şekilde bildirmek demektir. Istılahtaki manası ise Allahu Teala'nın insanlar arasından peygamber olarak seçtiği kullarına manevi bir yol ile dinlediğini bildirmesidir. Peygamberlere olan vahiy, velilere olana ilham demek daha iyi ama ikisine de vahiy denilebilir. Ama birisi hani peygamberlere gelen bağlayıcılığı olan vahiy. Ama şimdi kamil mükemmel bir zata gelen vahiy, o da öyle yani yabana atılacak bir şey değil. Zaten Ruhul Beyan'da da gördüğümü söyleyeyim. Birisine mesela peygamberlerde görülen harikulade hallere ne deniyoruz biz? Mucize. Velilerde gördüğümüze ne diyoruz? Keramet. Aslında ikisi de aynı şey ama birisine edeben öyle diyoruz. Edeben yani. Arada aslında fark yok. Onu da yapan Allah, onu da yapan Allah. Ki salik zevk alıp gitsin hicabı, aziz ilham olup her bir hitabı, görünmem bulmuşum sırrı kubabı. Okunurken bir genç dedi ki, hani görünmem bulmuşum sırrı kubabı, bu beyti okurken bir genç dedi ki, bu şahıs peygamber mi ki ona ilham olundu dedi.
Al sana bir cahillik örneği. Kendi rezaletini duyuruyor böyle yapmakla millete demiş. Niye? Allahu Teala Hazretleri ve uhayna ila ümmü Musa en erdi'ih. Allah Musa Aleyhisselam'ın annesine ne emretti? Vahyetti. Çocuğu emzirmeyi değil mi? Efendim fe izâ khifte aleyhi felqihi fil yemmi ve lâ tehâfi ve lâ tahzeni inna râddûhu ileyki ve câilûhu minel murselin. Eğer hani çocuğu emzir diye vahyettik. Eğer sen ondan korkarsan onu bir denize yani Nil nehrine bırakıver. Boğulmasından da korkma. Ayrılığından da kederlenme. Çünkü biz onu geri sana vereceğiz. Kendisi peygamber, kendisini peygamber yapacağız diye biz vahyettik diyor. Şimdi Musa Aleyhisselam'ın annesi peygamber miydi? Hayır. Allah geri de ve uha rabbuke ilen nahli dedi. Arıya vahyettik. E bu ay, arı peygamber mi canım? Demek ki peygamber olmayana da vahiy edilebiliyor. Arıya vahiy ediyor da Allah veli kuluna vahyetmez mi? Peygamber Efendimiz'e vahiy ile verilen şeyler Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a ilham ile verilmiştir. Ama iyi düşünelim. Şimdi düşün şimdi Allahu Teala arıya nasıl vahyetti? Ne acayip bir şey. Arı bir şeyden anlamaz. Milletin aklı televizyonda, videoda bu incelikleri değiştiriyorlar, tebdil ediyorlar. Hep böyle doğruları yanlışla, süslü kelimelerle değiştiriyorlar. Arıların binlerce çeşidi var. Onların bir kısmı vahşidir ki dağlarda, mağaralarda, meşeliklerde yaşarlar. Bunların bir takımına eşek arıları da denir. Bal arıları da insanlar tarafından beslenmeden evvel taş, ağaç kovuklarında barınırlardı. İnsanlar onları beslemeden önce. İlk olarak Mısır'da arı yetiştirme usulü meydana gelmiş ve o tarihten beri ehil arılar türemeye başlamıştır. Arılar büyük bir sanat eseri gösterirler. Peteklerini muntazam bir altıgen şeklinde yaparlar. Acayip bir şey ha. Nasıl yapıyorlar onu ya? Şey de şaşmıyor ha o. Ölçüsü de şaşmıyor ya.
Hepsi aynı.
Ya var ya, vazifesini en güzel yapan yine mükellef olmayan hayvanlar ya. Bu suretle boş yer bırakmamış olurlar. En muktedir mühendisler dahi bir takım aletlere, edevata müracaat etmeksizin öyle bir mükemmel bir şey vücuda getiremezler. Mevla Teala arıya olan diğer vahyini bildirerek buyuruyor ki: "Sümme külli min külli semerat fesluki sübüle rabbike zülüle." Sümme külli, sonra ye. Neden? Min külli semerat, meyvelerin hepsinden. Fesluki, yürü. Nereye? Sübüle rabbike. Mevla'nın, Rabbinin yollarına. O yollar ne olacağı halde? Zülülen, sana itaatkar.
Mevla diyor ki yürü Allah'ın sana vahyettiği gibi, emrettiği şekliyle yollar sana açık. Yahrucu çıkar min butuniha içlerinden ne çıkar? Şerabun şerbet, bir bal, öyle bal ki muhtelifun elvanuhu, renkleri muhtelif. Farklı farklı renklerde çıkıyor. Bembeyaz bal var. Gördünüz bembeyaz balı. Amerika'da bir abla bana bir bal gönderdi. O da Yeni Zelanda'dan göndermiş. O da hepten bir tuhaf. Nasıl biliyorsun? Reçel gibi bala desem bal da değil, reçel desem reçel de değil. İsveç'ten bir bal gönderdiler. Arkadaş ya dedim bunu nasıl yiyor adam ya? Bu kadar ağır mı olur? Biz onu diyor sabah kahvaltısında yiyoruz. Ya dedim maşallah yani ha, bunu yiyen o kadar çok şey ya kesiyor, çabuk kesiyor. Fihi o balda vardır şifaun, şifa var. Kime linnas insanlara. İnne fî zâlike muhakkak ki bu zikredilenlerde vardır le ayeten büyük bir alamet kimler için likavmi yetefekkerun tefekkür eden kavimler için. Arı balın özünü ağzından çıkarıyor. Bu da bizim için iyiliktir. Şimdi alay ediyorlar. Arı nereden çıkarıyor balı? Ağzından. Millet niye böyle terbiyesiz terbiyesiz şeyler söylüyor? Arı dışkısı diyorlar ya. Arı dışkısı yiyor. Lan ne arı dışkısı? O hayvanı Allah sana musahhar etmiş. Sen böyle alay et diye mi yapmış? Emrine amade kılmış. Cahilliğinden işte. Delinin biri bir kuyuya taş atıyor. Milleti güldürmek için, şaklabanlık için. Bütün millet de ha o yaptı millet güldü. Dikkat çekici bir laftı. Ben de söyleyeyim. Böyle diyorlar. Bu bizim için iyiliktir. Ya arkasından çıkarsaydı demiş bak Efendi Hazretleri. <laughs> Ya arkasından çıkarsaydı. Arıların balları yedikleri meyvelere, çiçek özlerine ve yaşlarına göre farklı oluyor. Çiçeklerine göre de farklı oluyor. Genç arıların balı beyaz. Orta yaşların kırmızı, yaşlı olanların ise koyuymuş. Biliyor muydun? Ben de bilmiyordum. Şimdi bunları öğrenmemiz neye sebep oldu? Bir daha bal falan yerken tefekkür edelim. Ama arının balını yerken tefekkür edin. Ali'nin balını değil yani. Ali'nin balı nasıl? Bir değil, iki değil, üç değil, beş değil. Yanında bir ayakkabı, bir kilo hıyar, başka anahtarlık, çakı çakmak. Oğlum ne yapıyorsun yüz liraya bu kadar evi düzdün ya. Bu Ali'nin balı. Nasıl beceriyorlar bilmiyorum.
Gerçekten o balın kokusunu falan neyle veriyorlar anlamıyoruz ama yapıyor adam. Bal birçok ağrıların giderilmesine sebep olur. Bir kısım hastalıklar içinde bir macun mahiyetinde olur. Sair bazı marazlar için de diğer maddelere karıştırılmak suretiyle şifa vesilesi teşkil eder. Şey aradım biliyor musun? Şekersiz bal. Köye falan gittiğimde de bir bakkala girdim. Bizim Sinop'un Boyabat'a gittiydik. Dedim burası köy ya. Burada insanlar böyle bir şey bilmez. Hani hile hurdası yok. Baktım amca da takkeli, şalvar giymiş. Bir tutamda sakalı var, ihtiyar. Amca dedim bana şifa için bir bal lazım dedim. Ama şekersiz olacak falan. Nereden bulurum dedim. Bana dedi ki nereden bulursun, nereden bulursun? Çok yalan söyleyen bir adam bulursan ondan bulursun dedi. Yani yalan söyleyen adam sana diyecek ki benim balımda şeker yok. Halbuki yalan. Arı diyor şekere alıştı diyor. Yok artık öyle bir şey diyor. Hani sen artık dağlarda, ovalarda gezerken işte Afrika'da, orada burada, Amazon ormanlarında hani kendilerinden böyle efendim petek yapmış öyle bir yer bulacaksın da işte öyle yani.
Petek yok.
Çünkü millet dayanı dayanı veriyor diyor şekeri. Şekeri dayanı dayanı veriyor da mesela bizim oradakiler bir bal yapıyor. Bizim köydekiler. Nasıl biliyor musunuz bal? Reçel gibi. Şimdi kovan kurmak da bir şey değil. Arıcılık yapmak da bir şey değil de o bulunduğun iklim arıcılığa elverişli çiçekler var mı güzel? Adam şimdi aa şurada Mescid-i Selam'ın arka tarafına koymuş şeyleri gördünüz mü? Kovanları. Oğlum bu nereden alıyor? Tozun toprağın içerisinde. Nereden buluyorsa oradan alıyor. Bunun balı nasıl olur? Bal kaymak olur. Asfaltı da koparıyor hayvanlar. Neresi koparsa koparıyor. Zayıf ve küçük bir hayvancık olan arıların çok ince bilgilere dayanan bir sanat göstermesi, acayip fiillere kadir olmaları o kadar faydalı ki, o kadar faydalı bir maddeyi vücuda getirmeleri Allah'ın varlığına büyük bir delildir. Fakat bu değirmen harkı olmaktan çıkmış olan insanlar içindir.
Bunda kim tefekkür edermiş? Değirmen harkı, yani boğazı değirmen harkı olmayan insan bunu anlar. Önüne bir bal koyduğu zaman adam utancından şöyle bir ulan Allah Allah. Allah bu arıya komut vermiş. Bu arı emri almış. Ne? Şuralardan toplayacağım, getireceğim. Ağzımla bunu öreceğim orada. Bunu da gelecek alacaklar. Ve o kadar yollardan geliyor benim önüme. Bu da ayet ya. Diyerek adamın utanarak yemesi lazımken bir kere Allah demiyor. Allah'ım bu gafletten uyandır bizi. Ehli tefekkür eyle. Her halükarda, her halde.